Kadar parayı. Ben Beter Ali dinlettiğin için vermem.
Beter Ali mi?
Veririz hocam ya canın sağ olsun.
Beyhan senden beklemezdim. Benim yörelerimden geliyor o şarkı.
Ama büyük bir saygısızlık bu arada.
Aynen aynen.
Şimdi o kadar ders aldınız.
Hocam bir şey olmuş.
Oha, biri geldi.
Çocuk tutulmuş.
Oha.
Oha.
Kaslarına bak.
O ne lan öyle?
Nick geldi lan bizimki.
O Sen de kimsin?
Ne lan? Sen kimsin ya?
Selamlar. Ne haber kızlar?
Bu adam takribi 1,5 dakika.
Dostum nasılsın? Protein tozu nasıldı?
Yavrum seni sormalı.
Nasılsın brom?
İyidir brom, nasıl gidiyor?
İyi ne olsun işte, basmaya devam.
Basmaya devam değil mi? Biz de aynı.
Aynen.
Amino asit mi bunlar?
Nick'ciğim.
Yok doğal bebeğim, bakabilirsin.
Efendim?
Siz sahile geçtiniz mi canım benim?
Geçtik, bitirdik bile dersi, geç kaldın.
Ha, bitti mi ders ya?
Aynen.
Ben düştü mü kız?
Ben bile etkilendim lan.
Sana fotoğrafları gösteririm.
Beyhan yavaş.
Fotoğrafları gösteririz sana.
Sen ona boşuna yapmamışsındır. Helal sana yani.
Ha, adam ol ha.
Benim bildiğim Nick boşuna gitmez oraya.
Kolay gelsin.
Tamam haydi.
Tamam haydi haydi.
50-60, 50-60 falan.
Kümes mi gömüyorsun la?
Brom seni de gömeyim mi?
Brom sen bir sakin ol bakalım he.
Yavaş gömsen biraz.
Hey, hey, dostum.
Sen kimin kardeşinin racon kesiyorsun lan burada?
Gömüyorsun lan hayırdır?
Bir dakika, bir dakika. Daha yeni meditasyon yaptık.
oluyor?
Sakin olur musun?
Ne dedim brom?
Ay bir dakika, sakin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin.
Bu ne öyle? Ananı sikeyim, mevzu çıktı.
Amına korun bak.
Hayırdır lan tek başına?
Ha?
Hayırdır lan ama.
Koşamaz bu, ağır bu, koşamaz bu, yakalayın. Yorulur 2 dakika sonra. 2 dakika sonra yorulur bu, koşamaz. Oh!
Gel buraya lan.
Lan!
Sen de gel lan.
Lan sen Yaşar'a ha? Kadına ha? Yaşar'a ha? Kadına ha?
Çık oradan.
Lan sal bıçakla. Hayır sal bıçak falan yok.
Ha? Sikerim seni. Kaslı maslı dinlemem. Amına korum.
Hayır lan hayır boksör gibi.
Lan.
Nick, Nick.
Vurduğunu yıkıyor amına.
Dik çekil lan.
Nick sakin ol bir dur ya.
Ne demek sakin ol ya?
Ya tamam bırak. Dur dur.
Bitti.
Hayvan evladı tipe bak.
Hollandalı boksör çıktı adam amına koyayım.
Hollandalı boksör gibi geldi.
Lan ne yaptınız?
Üstümde kurt gibi atladı.
Beyefendi iyi misiniz?
İyi iyi iyi.
Lan kafamı
Tamam tamam.
Bırak ya.
yumruk lan.
Vurdum adama gördün
Oğlum böğürüyor lan adam.
Gördüm gördüm.
Sağ lobumu durdum lan.
Hayran kaldım.
Orası yumruk.
Gracias.
Aslanım.
Hayran kaldım.
İlaydacığım bir açar mısın?
Yaşar iyi
Bir açar mısınız?
Tabii ki tabii.
Lan ne iyi misin? Kafama baksana.
İlaydişko adamı bir tedavi at be.
Şu surata iyi bak lan.
Oğlum kıyamışsın lan.
Yaşar son anda yetiştin ha.
Parçalayacağım lan.
Bu suratı parçalamadan önce dikkat et.
Ay,
Seni burada ısırmayayım, tamam mı?
Bir daha seni buralarda görmeyelim ha.
Gel gel tamam.
Doktora gidelim.
Tamam mı lan?
Bekle lan, lan dur.
Lan!
Bir daha seni buralarda görmeyelim.
Bırak lan!
Bekle bekle.
Bırak lan boğazımı.
Amına koydum.
Lan şuna bir tane vur. Boğazımı tut lan.
Oğlum biri evcilleştirsin şunu.
Bir dakika bir dakika sakin olur musunuz?
Ah.
Hayvanat bahçesine dönüyor burası.
Amına kodumun oğlu. Oh. Yavşak ya.
İyi misin?
Bekleyin lan, tüm body salonunu toplayacağım amına koyduklarım.
Yapma öyle bir şey yapma.
Tüm body salonunu toplayacağım.
Uzak dur lan bizden.
Akın bir gelir misin?
Neyse ileride bir dokun istersen.
Hayvanın karnındaki kaslar kafamdan büyük.
Gel gel.
Beyefendi iyi misiniz?
İyidir bu konu.
Arkadaşlar protein dili bilen var mı?
Doktor çağıralım.
Ben de sarayım da.
Yok yok iyiyim ben, kalkarım.
Sağ koluma sert
Basmış Amido.
Kalkar o, biraz dinlenmesi lazım.
Evet.
Biraz dinlensem yeter. Brom.
Yaşar tut şunu kolundan.
Ben bunu kaldıramam kardeşim.
Kaç kilosun?
Hayır, bir kolundan sen tut, bir kolundan ben tutayım.
Ay.
Ama böyle kucağıma atlarsanız olmaz ki hanımefendi.
Yaşar.
Evet.
Yani.
Yaşar
Lan ne yapıyorsun?
Yaşar tut kolundan bunun.
Ah, ah. Kardeş uza lan şuradan uza.
İyi misin?
Amına koyayım Yaşar seni.
Eren?
Efendim?
Sen iyi.
Sakin ol.
Yok.
Sakin ol.
Nasıl, kötü müsün?
Hırlamayın beyefendi.
Kafam yamulttun zaten.
Evet bir hırlıyor ya.
Gidelim brom.
Hadi brom gel.
Teke tek mi açılıyorsunuz?
Siz gitmeyin.
Gel.
Tek başına git.
Yok arkadaşlar geride kalın. Yaşar'la biz hallettik bu konumu.
Beni Amına koyayım?
Konumu ne ya? Durumu.
Ben mi?
Adamı yanlış anlamışsınız. Adamın niyeti bu değildi.
İyi miyim lan, iyi miyim?
Alan, Alan sal şu bıçağı. Gözünü sevdiğim bir sal şu bıçağı.
Yok yok dur.
Ya bıçak çekme, bıçak çekme.
Amına kodumun kahpesi göt deliğinden mi çıkardın lan bıçağı?
Ananamdan çıkardım orospu çocuğu.
La bir geri git.
Bir sal tamam biz konuş.
geri lan,
Uzaklaş, memelerini koparırım.
Her şey- Şşş, senle bak bir şey diyeceğim.
Konuşacağız. Elin Elin bir dur. Abim gözünü seveyim bizi bozma. 35 tane kadın var arkada.
Tamam brom.
Olur böyle şeyler. Biz de sana yaparız aynısını.
Tamam. Hadi salonunu çağırmıyorum o zaman.
İyi misin kuzum?
Yok abi çağırma, hatta biz sana yardıma gelelim istersen, yük olarak kaldır bizi ya. Bak normalde olsa biliyorsun yapmam. Döv ağzımıza sıç. Ama
Tamam.
Bunun aslında bir tane karın boşluğuna topuğunla bastıracaksın.
Racona ters.
Ölür orada patlar gider.
Tamam. Hayırdır sen ne duruyorsun arkamda birader?
Bana mı diyorsun birader?
Abi o biraz bad bir boy yalnız, onunla dikkat et.
Yok. Oradan da sekebilir. Denemeden.
Kaslara mı güveniyorsun?
Bu arkadaş biraz tehlikeli.
Ya.
Emin misin sen?
Kolay gelsin.
Neyse şimdi ortamı bozmak istemiyorum.
Onu Onu dövebilirsin o bizden değil.
Tamam sıcı sakin ol. Tamam gidiyorum o zaman ben.
Kolay gelsin abilerim bir tanesi.
Alo bebeğim.
Tamam bro.
Neredesin?
Görüşürüz.
Haydi o zaman anlaştık kardeş.
Tamam. Tamam peki.
Daha.
Şurada ayakkabıların var, unutma.
İyi, tamam, seni.
Oh.
Aha.
Benden hoşlanıyor lan galiba.
Hadi Çabuk ol he.
Bir mermime bakar orospu çocuğu da neyse.
Evet. Nerede kalmıştık arkadaşlar?
Ya, Sopayı.
Şimdi bir sessizlik istiyorum.
İşte yok sıkıntı orada.
Konuşma o zaman.
Sessizlik lütfen.
Benim çanta arkada dur.
İlayda nereye nereye?
Dur geliyorum.
Yok bir şey
Bırak adamı, bırak bırak.
İlayda biraz zeki.
Evet, yogada ders alan arkadaşlar bir 100 dolarınız yoksa harbi ayıp ya. Yok mu gerçekten?
İban versene.
Veriyorum.
Kaç para kaç para?
Parti olsa 1000 dolar verirsiniz, vücudunuza zarar vermeye geldi mi? Okey. Sağlıklı bir etkinlikte 100 dolar yok. Ben ne aldım ki bu dersin karşılığında?
Söyle lan söyle bana söyle.
Nick.
Evet, 82 47. 100 dolar ya, çok bir şey değil.
82 42.
47.
Ya Tulip'le bu sahile giren salak kim bizden ya?
Yolladım.
Evet, yanında olan olmayan olanların yerine şey yaparsa.
Arkadaşlar,
normalde 500 dolar düşünüyordum, iyi ki 500 dememişim. Döverdiniz beni büyük ihtimal.
İyi dövüşen var mı hanımlar? Fırsattan istifade.
Şş, doğru geldi değil mi?
Evet geldi. Beyhan'dan geldi. Sam Torres'ten 10 dolar gelmiş. Sam kim? Nerede o amına kodum?
Ben 100 dolar attım hocam.
İban'ını.
Ben
Evet, teşekkürler. İban'ım 82 47.
Arkadaşlar.
Bir sıkıntımız var galiba.
82 47.
Nora
geldim.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Abi hoş geldiniz.
Ben ayakkabımı alıp geliyorum.
O pembe saçlı nerede o pembe saçlı?
Geldi.
Hangisi?
Pembe hangisi? İlayda seni mi soruyor acaba? pembe saçlı diye.
Sen bir gel benimle.
İlayda.
Geleyim.
Hadi
yok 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 yok. Rastalı'yı sordu.
Ben sordum ona da.
Artık CJ diye birini tanımıyorsunuz, haberiniz olsun.
Saçmalamayın dur.
Şey dedi. Ben dedi ilan paylaşınca dedi haber veririm size dedi.
La gidelim neyse.
Onun ağzına sıçar sıçmadık mı? Ben daha çok sinirlendim şimdi.
Ya şurada ringe çıkmadık mı? Kimse yok mu dövüşecek?
Bana elini öğretecek ondan
Evet arkadaşlar, ders için hepinize teşekkürler bu arada.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize iyi günler diliyorum. Ben şu olayla bir ilgileneyim çünkü orada evet karıştı ortalık. Görüşürüz.
Ama bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Kavga etme.
Tamam tamam.
Kaç.
Ne oluyor lan?
Gel bakayım.
Açsınız kime lan sizi? Avradını çıktı mı adamlar?
Kavga etme dur ya.
Lan yapacağınız işe tükürün ya.
Orospu çocuklarım muştaşı yapmış.
La oğlum dur.
Yeter lan, beni günahımı bozdurdunuz lan.
İki adam hepinizi yaktık. Amını siktiklerim sizi. Sizi var ya sizi.
Orospu çocuğu.
Sizi.
Sen hala konuşuyor musun?
Ananı ekibiyle geleceğiz amına koduklarım.
kendine
Şu an bunu yapabilecek durumda değilim.
Ne oluyor?
Dur dur. Bir dakika dur. Bırak.
İnanamıyorum, yok ortasına bak.
Sen hala konuşuyor musun?
Kasına güvenmiyor, muşta takmış.
Sen hala konuşuyor musun? Ha? Bir şey duyamadım. Bir daha de.
Yiyeceğiz mi? Bunları götürelim.
Dur lan dur, beni kenara bırak.
Bırakıyorum o zaman.
Suratıma vurdu.
Çok güzel.
Sen o şey...
Çok güzel.
Kaç yaralı var?
Çok. Arkın
Teresa.
Şovun bittiyse biz akşam vardı.
Tamam, Arkın burada, Arkın.
Ne? Mesai dedim ben, hiçbir şey yok yanımda. Mecbur ambulans çağıracağız.
Nasıl durumunuz?
Gördüğün gibi.
Lan sus!
Aa, ölmüş hepsi. Bir şey olmuş bunlara.
Ölmüş mü? Saçmalama.
Yok yok,
ölme yok, ölme yok. Buraya bir ambulans alalım hemen.
Bir ambulans.
Yaşar.
Efendim. Ağzıma vurdu ya.
Oğlum niye kavga ediyorsunuz ya?
Lan ben etmedim, bu gerizekalı sizi aldı.
İyi misin?
Hepinizi öldüreceğim.
Ne oldu?
Araya kaynadım.
Ananı, ben şuradan bir kalkayım, anneni öldüreceğim.
Alo.
Bana bak.
Burada ne oldu?
Hala konuşuyorsun. Sus.
Konuşma konuşma, dur.
Sus.
Hayırdır lan?
Sahilde burada iki tane Vardı.
kırarım çeneni.
Bir de aldılar Yaşar'lara.
Duyamadım. Bir daha de.
Tamam. Görüşürüz.
Duyabiliyor musun?
Bir daha de.
Nick.
Geliyor doktorlar.
Efendim?
Nick dur, ben şuradan bir kalkayım, göstereceğim ona, bekle.
Lan sen de anneyi göstereceğim.
Ya bir dur amına koyayım.
Sen bir önce hastaneye mi gitsen acaba ha? Ellen, sen iyi misin?
İdare eder.
Tamam.
Hala diyor kalkacağım diyor, vuracağım diyor.
Oğlum şu an Nick'le şu an birden CK'larsam insanlar için de çok saçma olur. Anladın mı?
Hatta aktif doktor da mı yok amına koyayım?
Ellen benimle bir gelsene.
Orospu çocuğu.
Bey, Bünyamin Bey'le konuştum, yönlendiriyormuş ekip.
He, şimdi ben müdahale eder.
Bunu arabaya paketleyelim, götürelim.
Hallediyorum ben.
Yardım edeyim ben sana.
İyi iyi. Bir şey yok onun.
Bu kaslı olan fazla yarası var gibi. Biz bunu hastaneye bir yetiştirelim. Ellen'la.
Bence birazdan doktorlar burada olurlar.
Yok yok, bu ölecek gibi. Çok kan kaybı var.
Ares ne haber la?
Ya oğlum sen yine mi?
La yok ya, bu gerizekalılar yüzünden.
Ellen sağ kolundan al.
Suratıma geçirdi hayvan evladı.
Aa.
Neredesin?
Cameron iyi misin lan?
Eksi 5 bilek.
Şu kas yanına bak. Hayvan evladı bir yumruk.
Araba solda gel buraya.
Yatırıyor.
Boğa gibi.
Senin ağzına sıçtım oğlum şimdi.
Ağzıma sıç brom.
Amına kodum çocuğu, gay misin?
Kes lan
Şu şeyden, bagajdan ipi al arabanın. Arabadan bagajın ipi al, ip al, ip al, ip al, ip al, ağzım dönmüyor ama.
Götünü.
Ay, gel ısır bakayım.
Gel.
Bağla bunun elini kolunu. Hızlı ol. Bindir araca. Amına kodumun arabası.
İndir onu. İndir lan
onu. Lan. Bu orospu çocuğu nasıl uyandı amına kodum. Ya.
Anlarım ananı sen sikerim seni şimdi konuşamadım.
CK'lamam bu arada. Eğer CK böyle çok böyle kıllatmazsa Mert, direkt CK'ya götürmüyorum şu an.
Kanamamı durdursana brom.
Durduracağım ben o kanamayı, merak etme.
Ölürüm lan.
Damyan.
Alo.
Konum atacağım sana.
Konum no. Sıkıntı mı var?
Yok, şöyle diyeyim, limana doğru gel.
Limana doğru derken ben şeydeyim, yeni uyandım. Araba yok altımda.
Araba mı yok?
Nerede? Ha, beni alman lazım.
Bana demek istersen çıtırım.
Tamam, mahallede bekle, geliyorum.
Desem adın orospu çocuğu oluyor mu?
Annem sensen olur.
O da olur, sıkıntı yok.
Emzir beni anne.
Nick için çok erken abi CK. Yani Nick'e yaptırtmayacağım. O yüzden Damian iyi denk geldi.
Beklesene. O yarrağını kesip böyle ağzına koyacağım böyle emzik niyetine. Amına koyayım çocuğu ağzına.
Kendi ağzına al.
Damyan atla.
Gel.
Şimdi şöyle, bagajda bir tane herif var. Naz bir konuşalım bakalım.
Damian'ın yanında.
Yanında mı?
Yanındayım. Ne bagajı lan?
Ne herif oğlum, ne yaptınız siz? Kimi aldınız amına koyayım?
Vardı ya bu senden geçen protein tozu alan lavuk.
Ee?
Ha bak işte yanında oturuyor.
İşte.
Hayır, onu anladım, onu gördüm de. Hangi sebepten? Ne yaptı bu?
Bizden 2-3 kişiyi bıçakladı.
Seninkileri benzettik brom.
Lan konuşma.
Ne ağzını geverek geverek konuşuyorsun lan yarram.
Hatuna bak be.
Bir daha de.
Sus sikerim seni.
Bir daha de brom.
Alo.
Efendim.
Konum atacağım, gelirsin.
At.
Bizimkileri de topla.
Kafayı yemiş lan bu.
Alo. Konum atacağım, Yaşar'a bul gel.
Tamam tamam.
Nereye götürüyorsun beni brom? Hastaneye gitmiyor muyduk?
Hastaneye gidiyoruz brom.
Sikişe gidiyoruz, gel.
Hadi.
Bunların hormonları bozulmuş fazla basmaktan.
Şu en köşeye çeksene. Denizin oraya doğru.
Ellen, bir in şu çevreye bak bakalım güvenlik kamerası var mı?
Efendim Rocco.
Anlamı bilmiyorum ki.
Alo.
Nick neredesin?
Yaşar'da var konum.
Ne yapıyorsunuz?
Göremedim ben de ama.
Toplanın şey yapacağım.
Burada depolar falan var, sıkıntı olmasın.
Efendim Kevin.
Tamam tamam. Bekle, bir şey yapma biz siz, olur mu?
Bekliyorum.
Bu tarafa bakayım bir.
Tamam tamam.
Hadi.
Bir dakika, ben bizimkileri konum atıyorum.
At. Dur, bu arka koltukta değil mi?
Nick bu tarafta durma. Direkt arkamızda 4 tane 360 var.
Durmayacağım zaten. 360 mı?
Direkt yolun orada.
Lan geldi bak amına kodum.
Arkadaşı geldi bunun. Yanında bıçak var mı demin?
Var.
Bizimkilere konum attın mı?
Ha, yesin de bir yana.
Limana
Ne zaman boş
Attım
doğru geliyorlar mı?
gördün
attım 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 attım, geliyor.
Tamam, burada oyalıyorum ben bunu.
Dolandır orospu çocuğunu, gelsin peşimizden işine.
Uğraştır uğraştır silahlı olmasın herif. Yavaş tutun tutun.
Amına kodumun vücuduna ters orantı aracı piçin.
Bekleyin lan.
Şey yapsana şey aynı tam tersine git. Çık şunun üstüne. Çık orospu çocuğun üstüne.
Polis çağırdım buraya koçum.
Buradan
İstediğini çağır aslanım.
Efendim? Tamam hadi atıyorum.
Fakeleyebilir misin bunu?
Fakeleyebilir miyim? Fakelerim.
Efendim? Hayır. Buna koyayım sekreter miyim? Gelen geçen beni arıyor.
Buraya girmeseydin keşke.
Efendim?
Arkadaşımı vermezseniz hepinizi alacaklar.
Tren yoluna
İndir adamı, indir.
Atıyorum tekrardan.
Sen yürek yemişsin galiba ha?
Neye alıyor?
Polis çağırdım oğlum, polis çağırdım. İndir lan.
Benim olayım polise çağırsan ne olur amına koyayım.
İstediğini çağırabilirsin.
Ne yapıyorsun ya? Dur lan.
Durdurabiliyorsan durdursana oğlum.
Yarrağımın başı gidemiyorsun ki amına koyayım.
Yo benim için gayet gidiyorum. Ben burada böyle sürmeyi seviyorum bu arabayı.
Aynen gidiyorsun. Amını siktiğimin salağı.
Kim arıyor beni hala ya?
Aptal herif. Bırak çocuğu, bırak. Çocuğu bırak.
İn lan araçtan.
İn lan aşağı.
Ezilmek istiyorsun herhalde.
La oğlum.
Yakalayamayız biz bunu böyle.
Adamı bıraktılar <laughs> burada amına koyayım.
Ha, tamam verin arkadaşını.
Ezeceksin. Kenara geç.
Arkadaşımı bırak yoksa bak buraya ekipler geliyor şu an.
Tamam bırak arkadaşını uzayalım da.
Şunu bindirsin biri ya, bir arabaya binsin.
Bırak şu yolun kenarına bırakın arkadaşını.
Şunu bir koluna moluna stick atsanıza ya.
Alo.
Şuna bir ders vermeden bırakmayın da.
Merhabalar. Az sonra arasam olur mu?
Siz halledin.
Oğlum hızlı mı gideceğiz çabuk mu gideceğiz ona göre zamanımız var mı yok mu?
Hızlı gideceğiz, hızlı gideceğiz.
Tamam dur.
Geri dur lan.
Şunu göğsüne bir B harfi çizsene.
Hayır ya saçmalamayın. Verin arkadaşına.
Yapıyorum işte burada.
Oğlum başınıza niye durduk yere aptalca bir bela alıyorsunuz? Salak mısınız?
Niye? Tanıyor musun benim bu?
Aptallık bir şey mi var?
Arkadaşlar adamların vurduğu devriliyor. Bunların arkadaşları vardır. Salak salak tanımadığınız adamlarla başınızı belaya sokmayın.
Lan nereden bulacak 40 yılda bir gördüğümüz adam?
Kardeş.
Eyvallah kardeş. Seni zaten hep beğenmiştim.
Bro.
Ya ben Nick'le CK atmazdım bu arada.
Karşılıklı bir atarlaşma oldu. Kusura bakmayın. İyi günler diliyoruz.
Ama şunu da bilin. Bir dahaki atarda da gene aynısını yaşayacaksınız, haberiniz olsun.
Sen bir daha konuşursan o işlettiğiniz marketi yakarım, yakarım. Amını siktiğimin dingili yakarım.
Lan tamam abartma, vuracağım kafana, bas git. Lan.
İkile lan. İkile.
Kardeş. Bas git tamam bak. Arkadaşını verdik, konu kapandı.
İkile lan, it
Konu kapandı, bas git hadi.
İkile.
Brom sakin.
Dalağını deşerim ha.
Bro, sakin ol.
Yaşar gidelim yavaştan.
Tamam. Hadi.
İşimiz var.
Siktiğimin dingili.
Arkadaşlar.
Oğlum adamın silahı var mı dediğimde.
Ne zaman atar yapacağınızı bilmiyorsunuz bak. Salak salak iş yapıyorsunuz ha.
Atlayın atlayın, kucaklaş.
Araba arkada bizim.
Oğlum adamın hani silah yoktu?
Çıkarttı cebinden, ne bilek amına koyayım. O adam baygındı zaten şeyde.
Yaşar nerede Yaşar?
Yürüyor da gelir.
Nereye gidiyoruz?
Mahalleye dönelim.
Sahil dağılmıştır artık. Sahile desek Yaşar'la bize fotoğraf gelecekler. Sahile gitmeyin, mahalleye geçelim.
Evet şimdi dinliyorum.
Yaşar Bey buyurun arabaya. Ya telefonu cebine koy kapatmadan öyle mi?
Evet.
Oldu şimdi ben anlamadım muhabbeti Kemran.
Dayak yedin oturdun işte. Kalkacağım hala adamın anasını sikeceğim diyorsun orada.
Hadi Nick yürü.
Yarrak muştayla vurdu adam. Neyi dayak yedim?
Ne muştası, muşta falan yoktu o herifte ya.
Nasıl yok lan?
<laughs> Allah Allah.
Onlar rahat durmaz bu arada.
Durmuyorsa durmasın. Yerimiz belli. Arkadaşlar CK istiyorduysanız yani kusura bakmayın. Ben öyle hemen CK vermem.
O herifler markete bir zarar verirlerse bak kundaklama yak bilmem ne falan filan yaparlarsa
Karakterime ters şu an. O zaman öldürürüz bu sefer. Ne diyeyim yani?
o zaman sikerim işte belalarını.
O kadar insanın içinde bir kere öldürdüğün an zaten hapis. Anlamı yok.
Mevzu nereden çıktı? Bunlar ne yaptı da böyle bir mevzuya düşüyorsunuz siz?
Ayrıca Nick o kadar daha şey bir adam değil yani. Hani sen bana ters yaptın, öldün, bittin değil abi Nick.
Şeyden biz bu yoga dersini yapıyorduk. Orada başladı her şey.
Adamın düşünmesi gereken bir sosyal kariyeri var. Yani DJ bu adam. 10 tane insan içinde birini bıçaklayarak öldürmesi DJ'lik kariyerini bitirir.
Oğlum bu bodyci dediğiniz adamlar bin tane bin tane la şehirde. Daha önce yaptıklarını bilmiyor musunuz?
E tamam, 1000 taneden 500'ünü yanımıza çekeriz oğlum.
Adama vurduk devirdik bak, ben de normalde biliyorsunuz atar yapmıyordum. Vurduk devirdik, oldu bitti. Daha fazlasının anlamı yok.
Lan ben bıçak çekmeyecektim de baktım adamlar vurdular.
Adamdan bir şey kazanacağımız yok. Adamın bize bir şey katacağı yok.
İndiriyor.
Devirdik, devirildiğiyle kaldı.
Yok bu arada ben de bıçak çekmeyecektim de orada
Evet.
Yok, ben de sopayla
Baktım
bayağı olay oldu yani.
vurdum oğlum. Ben de sopayla vurdum zaten ama yani tam devirdikten sonra niye sövmeye devam ediyorsunuz? Adam silah çekmiş. Hala atar yapıyorsunuz da var mı üstünüzde silah? Ben göremiyorum.
Ama adama silah sonradan çekti.
Seni kim aradı? Seni kim aradı? Yaşar.
He?
Seni kim aradı?
Geliyorum.
Tam silahtan önce kardeş bas yoluna diyorduk. Silah çekti. Tamam. Uzasın sonra bir daha çıkarsa vururuz.
Tamam canım, zaten orada farkındaysan sustum ben.
Hayır sana demiyorum, Nick'e demiyorum la.
Ha.
Adamı yollamışız. Gidecek.
Bu Saycay manyağı.
Sayacak. Atar yapıyor.
Brom.
Bunu bırak o bu ara.
Brom.
Bir iki gün takılsın bu. Seni kim aradı?
Dur bir dakika.
Kim gelecek?
Biri abimle konuşmak istiyormuş bir şeyler falan, konum atacağım dur.
Kim o ya?
Rane,
Ben
Taksicilerle alakalı falan filan diyor.
chat çok sinirlendi seni CK'lamadığım için.
hastaneye gidiyorum.
Anlamadım bir bakak.
<laughs> Diyorum karakterime ters.
Ya yine mi taksici
Taksiymiş
Daha o kadar
ya?
arkadaş ya.
gelişmedik. Abi hayır, CK'layacaktın.
Aynen öyle, ben de çok merakımda değilim.
Öldürecekti Yüzlerce insan içinde öldürecekti onu.
Biri şu numarayı yazabilir mi ya da gerek yok. Hallediyorum.
Yazayım.
Yazsana da unutacağım.
Evet, dünyanın en saçma CK'sı olurdu. Sırf CK'lamak için CK'lamış olurdum yani.
843 118.
<laughs> Ve o çara da yazık olurdu oğlum. Çok güzel.
Tamam.
Biliyorum bilerek verdiğini.
Şimdi bir dakika.
O karakter de çok güzel <laughs> rol dönüyor amına koyayım.
Söyleyeceğim. İsmini söyle.
He?
843.
İsmini söylemedi canım, dur. Bir dakika kaydediyorum.
Şeyde de eğer grab gelmeseydi
Evet.
118.
CK'lamayacaktım bu arada ya. Bir işte tutardık biraz, bir iki döverdik. Salardık orada büyük ihtimal. O yüzden kamera var mı diye şey yaptım. Ya oğlum zaten şey ki arayı da yapabilir yani orada bir erkek Şimdi
Ben bir markete gidip geliyorum,
Attım konumu, gelir şimdi.
bak bir saniye geliyorum ben.
para verip çekeceğim.
Şöyle şimdi sporcu herif ya. Bu adama testosterondan bir girersin muhabbete, dersin ki bak kardeş biz yanlış yaptık. Siz de yanlış yaptınız. Gelin bunların hepsini spor adı altında unutalım. Beraber çalışmaya başlayalım <laughs> falan filan tarzı. Ya o çağrıda da öyle bir şeylik var zaten. Yani spor dedim mi her şeyi bırakacak bir tip olduğu için. Bakarsın spor body'si olur Nick'in yani. Buna takılmayın bu kadar. Hey bro, ne haber? Nick orada sosyal kariyerini düşünmesi lazım. Öyle bir karakter çünkü. İnsan içinde yapmaması lazım o tarz şeyleri. Ya bıçakladık yeter. O da hani ailesine zarar verdi diye.
Ne haber üstad?
Sen iyi misin? İyi misin?
Bilinçaltımda hiç açılmamış bir oda açtın.
Evet, onu konuşacağız seninle, tamam.
Hayatımda ilk defa